Çekiyor.
Türküleri miydi?
Aga ben bilemem ki şimdi türkü. Aklıma gelirse söylerim.
Şeyi doktoru söyle, doktor sana ne demişti?
He.
Doktor mu?
He, doktor doktor türkü yakmıştın ha.
Ha, şey iki ay gittim geldim gittim geldim.
He.
Demez olaydım. En son zamanda çağırdım.
He. Neydi o?
Kolundaki saati ayar edelim, ayar, ayar ederim, ayar. İki ayın üstünde verdin bana karar, verdin bana karar. Ay, ay. Evlerinin başına acı dikerim acı. Aşk olsun doktoruma, şimdi buldun ilacı, şimdi buldun ilacı. Oy, oy. Doruk fidesi gibi yaktın beni, yaktın. Aşk olsun doktoruma da anası gibi baktı, anası gibi. Yağmur geliyor yağmurda abamı giyeceksin. Alıp da ihtiyarı da babamı diyeceksin, babamı diyeceksin. Bir yılım çıraldım dayımın katırından. Ömür boyu çekiyorum da babamın hatırından, babamın hatırından. üç yüz altmış türküm var da gidip geliyor kafama.
Şey demedin değil mi?
<laughs> Çekemedi.
Kimisini getir aklına.
Aklına gelsin öyle.
Az daha gelsin beş altı tane. Uşaklara dinletiyor aşağıda.
Doğru.
Göreleden çıkarken da zeytin mi yükümüz? Göreleden çıkarken da zeytin mi yükümüz? Ha bu yalan dünyayı da zarar çektik ikimiz, zarar çektik ikimiz. Görelle çarşısında da pasta satarım pasta. Görmüyor mu halimi de hasta duruyorum, hasta hasta duruyorum hasta.
Oğlum sen!
Esbiyenin pirici de taş arasında biter. Evlilerin sevdası da bekarınkından beter, bekarınkından beter. Eğer sevdalıysan da bu türkü sana yeter. Eğer sevdalıysan da bu türkü sana yeter. Ali'm var ama Ali çok uzak.
He, Ali Ali'yi söyle. Ali Ali Ali'ye verecek bunu zaten. Ali bilgisayarına atacak bunu.
<laughs> Dur.
Ee.
Kızım seni Engin'e vereyim mi? Onun adı Engin, sülalesi zengin. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni Ömer'e vereyim mi? Onun adı Ömer, alır beni döver. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni Kemal'a vereyim mi? Onun adı Kemal, var babası hamal. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni Yaşar'a vereyim mi? Onun adı Yaşar, almadan boşar. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni Bahriye vereyim mi? Onun adı Bahri, hiç çekilmez kahrı. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni Ali'ye vereyim mi? Onun adı Ali, sülalesi deli. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni Safruş'a vereyim mi? Şimdi bildin derdimi. Onun adı Safruş, beni sarar pek hoş. İsterim babacığım. Allah karı başına vursun.
<laughs>
Safruş'u istiyor da zengin istemiyor.
Hiç sorma.
Bak işte.
<laughs>
Yumurtanın kulpu yok, gözlerimden uyku yok, gözlerimde uyku yok. Olsa on tane kuma, gene bende korku yok, gene bende korku yok. Kuma kuma yani der, kuma adama ne der. Alsın kocasını kuma akşamdan gider, kuma akşamdan gider. Yağmur yağıyor yağmurda giyenine işliği, kız peşinde çürüttüm de ha bu deli gişliği, ha bu deli gişliği.
Var ol, var ol.
Çok türküm var. Kazık beli düzünü, çiçek sardı yüzünü, çiçek sardı yüzünü. İstedim annesinden de verdi bana kızını, verdi bana kızını. Kazık beli yolları da kesme kesme taşları. Gene beni öldürdü de gözüyle kaşları, gözüyle kaşları. üç yüz altmış türküm var. Aklıma geldikçe işte çağır.
Vay be. Kaç yaşındasın Hanife teyze?
Ben mi?
He.
seksen dört.
Vay maşallah, subhanallah. Allah sana bol ömür versin.
Amin hepimize.
Allah başımızdan eksik etmesin seni.
<laughs> Amin hepimize. Bakalım iyi çekmiş mi bir çal.
Evet, tamam oldu.